Böyle anlamlı bir günde aynı zamanda yine tarihimizin belleğini hatırlatacak olan Kent Müzemizi belediyemizle birlikte inşaatını gerçekleştirdik, tefrişatını gerçekleştirdik ve açılışını yapıyoruz. Emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Kıymetli Elazığlılar, bu müzemiz sadece geldiğimizde nostalji yapacağımız değil, aynı zamanda gelecek nesillere geçmişin izlerini, değerlerini, hangi varlıklar üzerine, hangi zenginlikler üzerine, hangi kültürel değerler üzerine oturttuklarını, oturduklarını hatırlatmak bakımından büyük bir önem taşıyor.
Bu anlamlı günde aziz şehrimizin bu günleri ve yarınları adına çok kıymetli bir değer olan Kent Müzemizin açılışında sizlerle bir arada olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. iki bin on dokuz yılında bu aziz şehre hizmetkar olma adına çıkmış olduğumuz bu yolda güçlü bir medeniyet merkezi olan şehrimizi müzelerle bir adım öteye taşıyacağımızı ifade etmiştik.
Ve gelmiş olduğumuz noktada Kadim Medeniyetler Merkezimiz olan Harput'umuzda Sahir Müftü Konağı'nı Basın Müzesi, Hoca Hasan Hamamı'nı Hamam Müzesi, eski adıyla Hünkar Konağı olan konağımızı da Kürsübaşı Müzesi olarak hizmete açmıştık. Bugün de şehrimiz adına dördüncü müzemiz olan Kent Müzemizi hizmete açmanın gururunu, onurunu sizlerle birlikte yaşıyoruz.
Geçmişimizden aldığımız ders ve ibretle geleceğimizi inşa etmeyi, değerlerimizi geleceğimize taşıyabilmeyi sen bizlere nasip eyle. Bu müzenin açılışında, yapımında emeği geçen kardeşlerimizden sen razı ol. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
Eyvallah. İyi yemekler. Sağ olsunlar. Evet. Bir anda arkadaşlar. Daha fazla Herkes aynı anda bir odaya girmesi sıkıntı. Başkanım hoş geldin. Nasıl abi?
Bütün salonların hepsinde olduğu gibi. Ee, yine aynı zamanda okçuların olduğu, peşinden işte e, hayvanların mesela neyi e, karakterini yani
Kür, kür.
Çok güzel oldu.